Sen biraz daha öyle buz yersen katır kutur bronşit olacaksın.
Farkında mısın?
Sen onun farkında mısın?
Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz.
Olur aşkım.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz. <gasps>
Ne oldu?
Ah!
Ne oldu?
Özlem ne yiyor?
Ne yiyor aşkım? Ne yiyor aşkım?
New York usulü biftek yiyor.
Ya aşkım bak sakin ol. Sakin ol bir tane. Tamam ver yap bana. Şunu kapat. Ekranı, tuş kilidini kapat, her şeyini koy telefonu kenara. Gördüklerini komple unut. Sen önündeki bu mis gibi kar kasesine odaklan bak. Oh şunun güzelliğine bak aşkım benim.
Anladım. Anladım. Anladım mı? Tam doğru mu anladım onu anlamadım. Millet karısına New York usulü biftek yedirecek. Sen bana buzlu kase yalatacaksın öyle mi Gürkan?
Ya aşkım demin ayıla bayıla yiyordun, sevinç çığlıkları atıyordun. Ne oldu da şimdi buzlu kase oldu bu?
Gürkan.
Aşkım lütfen bunun arkasından bir istek gelmesin.
Gürkan ama kocam, ama koca öpeyim mi?
Aşkım ama sevgilim bunu bulana kadar gerçekten bin tane badire atlattım.
Bir kere ne olur aşkım Gürkan, Gürkan, Gürkan.
Başıma gelmeyen şey kalmadı. Aşkım lütfen ya.
Gürkan. Gürkan.
<laughs> Sinirimi bozuyorsun şu an ya.